Ya Rabbi şu üzerimizdeki karanlığı kaldır, bak nasıl çalışıyoruz. Bak nasıl senin için cansiperhane mücadele ediyoruz diye hep dualar, feryatlar ederdik o dönemde. Yıllarca süren bir e, e, zulüm altında diyelim kamusal olarak. E, bugün geldiğimiz noktada belki o, o günkü feryatlarımızı hatırlamakta yarar var diye düşünüyorum ve Kur'an-ı Kerim okumak mesela bu anlamda bize çok şey kazandırabilir. Kur'an-ı Kerim ayetleri üzerinde düşünmek. Çünkü orada e, ibretin nasıl alınacağı ile ilgili veya ibret almayanların e, ne olduğu ile ilgili çok net örnekler bizi bekliyor. Kâle Musa li kavmihi ista'inu billahi vasbiru. Hazreti Musa kavmine ne demişti? Allah'tan yardım isteyin bu zulüm altında inlerken. Allah'tan yardım isteyin ve sabredin. Yeryüzü Allah'ındır demişti. İnnel arda lillah yurithuha men yeşâ'u min ibadih. İstediği kuluna verir Allah yeryüzünü hakimiyetini demişti. Vel akibetu lil muttakin demişti. E, akıbet müttakilerindir. Sonuçta Allah'ın sınırlarına uyarak e, yaşamaya çalışan kimse son gülen mutlu olan ahirette o olacaktır. Dünyada da kazanan keza o olacaktır. Kalu uzina min qabli en te'tiyena ve min ba'di ma ci'tena. Yani sen gelmeden önce de biz eziyet çekiyorduk. Başımız dertteydi, beladaydı. E sen geldikten sonra da eziyet çekiyoruz. Hiçbir şey değişmedi gibi konuşmuşlardı. Halbuki Hazreti Musa onlar için neler neler yapmıştı. Kâle asâ rabbukum en yuhlike aduvvekum. Dedi ki Hazreti Musa, belki de Rabbiniz düşmanınızı mahveder, helak eder. Ya bükülmez zannettiğiniz, demir zannettiğiniz bir bileği büker sizin için. Ve yestahlifekum fil ard. Ve yeryüzünde size yetki verir, sizi görevlendirir, iş başına getirir. Fe yanzura keyfe ta'melun. Ve nasıl yapıyorsunuz, nasıl davranıyorsunuz, işleri nasıl yürütüyorsunuz diye bakar, gözler, sizi test eder. E, tam yirmi sekiz Şubat sonrası o durumda olduğumuzu, onu yaşadığımızı ve halen yaşamakta olduğumuzu da ben düşünüyorum.